Sayılar. Diğer bir değişken türü de sayılardır. Sayıları incelemek için temel H T M L dosyasından yeni bir örnek oluşturun ve dosyayı sayılar P H P olarak kaydedin. var bir ve var iki adında iki değişken oluşturun ve değişkenlere üç ve dört değerlerini atayın. Echo komutunu kullanarak temel matematiksel işlemlerini yaptırıp sonucu ekrana yazdırabilirsiniz. Örnekteki satırla var bir ve var iki değişkenlerinin de kullanıldığı bir matematik işlemi vardır. Dosyayı kaydedip tarayıcıda açtığınızda matematik işleminin sonucunu görebilirsiniz. String ifadelerde yapıldığı gibi sayılarda da artı eşittir veya eksi eşittir metodunu kullanabilirsiniz. Örnek olarak yazılan satırda var iki değişkenine kendi değeriyle dört sayısı toplanıp atanmıştır. Dosyayı kaydedip tarayıcıda görüntülediğinizde sonucu görebilirsiniz. Bu işlemi eksi, çarpı ve bölü işlemleri için de yapabilirsiniz. İşlemi bu şekilde yapmanız size hız kazandıracaktır. Size hız kazandıracak başka bir yöntem de çift operatör kullanmaktır. Örnekte var iki değişkeninin sağ tarafında iki tane artı işareti bulunmaktadır. Bu var iki değişkeninin bir artmasını sağlar. Aynı şekilde çift eksi işareti kullanarak değeri azaltabilirsiniz de. Echo ile değişkenleri ekrana yazdırın. Tarayıcıda yazılan kodu denediğinizde değerin bir arttığını ve azaldığını görebilirsiniz. Bu işlem sayma sırasında azaltma ve arttırma işlemlerinde size kolaylık sağlar. Bu örnekte kullanılan sayı türleri tam sayılardır. Bu sayılara P H P ve birçok programlama dilinde integer denilmektedir. Bu eğitim ve P H P geliştirme sürecinde integer veya int sayı türü denildiğinde tam sayılar anlaşılmalıdır.